Sina Yarımadası Mısır'da geçen yıl yaşanan devrimden bu yana giderek daha kanunsuz bir yer haline geldi. Geçen pazar günü radikal İslamcı militanların düzenlediği belirtilen saldırıdan sonra bölgenin en büyük kenti El Ariş'te öfke vardı. Bölge halkı yaralıların götürüldüğü hastanenin önünde toplandı.
ما أدى إلى العشرات.
Mısır ordusunun saldırılara yanıtı gecikmedi. Helikopterlerin yer aldığı operasyonda Mısır ordusu 1973'te İsrail'le yaşanan savaştan sonra ilk kez Sina'da füze ateşledi. Başkent Kahire'de ise halk güvenlik güçlerinin 20 militanı öldürdüğü haberlerini okuyordu.
ده رد فعل لازم يتم.
Bu Kahireli operasyon daha önce yapılmalıydı. Çünkü Sina 30 yıldan uzun süredir boş kaldı. Böyle boş bir yerde terör grupları elbette yaşar diyor.
إن هو يفكر.
Mısırlı yetkililer Sina'da devlet otoritesini tam olarak yerleştirme sözü verdi. Ve bu Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi için önemli bir sınav olacak.